Selam sevgili takipçilerim, Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere muhteşem tarifler vermek için karşınızdayım. Şu güzellikleri öncelikle sizlere göstermek istiyorum. Bu menekşemin o kadar çok çiçek açıyor ki altıncı sefer açtı, hep bahsediyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? O kadar güzel açmış ki insan bunları görüp de nasıl mutlu olmasın. Gerçekten çok basit şekillerde, yani bazı püf noktalarına dikkat ettiğimiz zaman gerçekten çiçeklerimizin açmaması için hiçbir neden yok. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bunlar böyle açtıkça insan gerçekten çok mutlu oluyor. Şuraya bakın. Bu da yine yavru menekşelerimden. O kadar güzel büyümüş ki. Bakın çiçeğini görüyorsunuz. Tomurcuğunu. Çok güzel bir şekilde çiçek verecek. Beni şaşırtmaya devam ediyorlar. Çünkü çok fazla çiçek açtılar. Açıyorlar. E, çiçekleri kuruduktan sonra tekrar açıyorlar. Hele şu gerçekten çok güzel coştu. Muhteşem bir şekilde bakar mısınız? Yaprakları canlı, diri. Bunları hep sizlerle neden paylaşıyorum? Yani sizler de yapabilirsiniz. Hiç zor, kesinlikle zor değil. E, büyütemiyorum, hiç menekşe yetiştiremiyorum diyen arkadaşlarımız oluyor. Gerçekten çok basit şekillerde bunları hep sizlerle paylaşıyorum. Hiç zorlanmadan bir sürü menekşe sahibi olabilirsiniz. Kısa videolarımda görüyorsunuz, o kadar çok yavru menekşelerim var ki yeni yeni menekşelerimiz büyüyor. Bugün sizlere çok güzel bir şeyden bahsedeceğim. Artık tam mevsimi, yaz geldi ve kiraz her tarafta var biliyorsunuz. Kiraz mevsimindeyiz. Burada da, Türkiye'de de her yerde şu anda kiraz mevsimi. Biliyorsunuz arkadaşlar, kirazın sapları o kadar faydalı ki hem insan sağlığı için çok faydalı, çok çok farklı alanlarda kullanılıyor. Özellikle çiçeklerimiz için ben bunu size tavsiye edeceğim. Bakın, kiraz saplarını asla ve asla çöpe atmayın. Yediğiniz zaman kiraz saplarını bu şekilde biriktirin. Bunları güneşe koyun. Böyle sıcak bir yerde dursun ve kurusun. Bunları asla çöpe atmıyoruz yazın. Ben genelde e, bunları kurutup e, topraklarına karıştırıyorum menekşelerimin ya da, ya da bütün çiçeklerinizin toprağına karıştırabilirsiniz. Orkidelerinizin toprağına karıştırabilirsiniz. Menekşelerinizin, kaktüslerinizin. Gerçekten hiç fark etmeden çiçeklerinizin nasıl coştuğunu fark edeceksiniz. Gerçekten o kadar faydalı ki hiç uğraşmıyorsunuz. Şöyle topraklarına karıştırın. Şöyle batırın toprağın içerisine. E, ya da yeni çiçek dikecekseniz yeni toprağının içerisine karıştırın. Ben şimdi yeni yetişen fidanlarımı yeni yeni saksılarına alacağım. Onun için şurada toprak karışımım var. Onun içerisine de karıştıracağım. Ve onlarla yeni büyüyen menekşelerimi yeni saksılarına alacağım. Gerçekten şöyle bütün çiçeklerinizin topraklarına mutlaka ve mutlaka karıştırın. Çok basit. Bunları çöpe atmayın. Bakın orkidelerimin toprağına da şu şekilde karıştıracağım. Şöyle üzerinden bastırın, bir iki karıştırın. Sonra suladığınız zaman gerçekten onun etkisini göreceksiniz.
Nasıl coştuğunu göreceksiniz. E, çiçeklerindeki parlaklığı göreceksiniz. Gerçekten siz de şaşıracaksınız. Ve yılbaşı kaktüslerinize hepsine şu şekilde alın, toprağının içerisine karıştırın. Şöyle batırın toprağının içerisine. O suladıkça e, aradaki farkı bir hafta sonra fark etmeye başlayacaksınız. Şu şekilde alıyorum. Bütün açmış, açmamış, özellikle hiç açmayan menekşelerinize de uygulayabilirsiniz. E, pıtır pıtır nasıl açtıklarını göreceksiniz. Şu şekilde yavru menekşe topraklarıma da koyacağım. Hepsine, yani elinizde ne kadar varsa çöpe atmayın. Onları biriktirip kurutun. Sonra da çiçeklerinizin topraklarına birer birer karıştırın. Fazlaca hepsine karıştırın. Çöpe atmayın. Bunlar gerçekten çok faydalı şeyler. Ben gübrelerimi genelde kendim yapıyorum. Biliyorsunuz yumurta kabuklarından, nar kabuklarından, muz kabuklarından genelde kurutup e, onları özellikle kışa hazırlıyorum. Şu an yaz geldi. Artık çok fazla gübre bu şekilde hazırlayıp topraklarınıza verebilirsiniz. Aradaki farkı zaten verdikten sonra göreceksiniz. Siz bile şaşıracaksınız. Bu şekilde bütün e, çiçeklerinize uygulayın. Ben şimdi yeni ekecek olduğum menekşelerimin toprağını hazırladım. Havalandırdım. Bu karışımları hazırlarken sizlerle paylaşmıştım. Bunun içerisinde yumurta kabuğu, perlit var arkadaşlar. Bu karışımı da sizlere videolarımda paylaşmıştım. Ee, bunun içerisine biraz da bakın şimdi e, kiraz saplarımı da karıştıracağım. Yeni ekeceğim, e, saksıya alacağım çiçeklerimin içerisine bu şekilde toprağına karıştıracağım. Kurutarak karıştırıyoruz arkadaşlar. Yaşken değil. İyice kurutuyoruz. Havalar çok sıcak. Güneşe koyun, bir saatte zaten renklerinin nasıl değiştiğini, kuruduğunu zaten göreceksiniz. İncecik olduğu için hızlı bir şekilde de kuruyor. Kuruduktan sonra böyle topraklarına da karıştırabilirsiniz. Direkt çiçeklerinizin e, toprağına da saksılarına da ilave edebilirsiniz. Bu şekilde hazırlayın. Sizin de çiçekleriniz böyle pırıl pırıl muhteşem olsun. Çok basit ve çöpe atılabilecek olan malzemelerle beraber harika kürler hazırlıyoruz. Bu sayede de çiçeklerimiz, menekşelerimiz çiçeksiz kalmıyor. Orkidelerimizin çiçekleri devamlı böyle çiçekli kalıyor. Bunlar hakkında da güzel püf noktaları devamlı veriyorum. Ben orkidelerimi yazın buzla suluyorum. Ee, kısa videolarımda, short videolarımda görmüşsünüzdür. Her gün günlük olarak beş altı tane buz kütlesini alıp orkidelerimin topraklarına, saksılarına ilave ediyorum. Gerçekten çok çok daha güzel sulanıyor. İyice emerek onu e, içerisinde barındırıyor ve çiçeklerimize çok fayda sağlıyor. Bu şekilde siz de hazırlayın. Muhteşem menekşeleriniz olsun. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.